لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Cürhüm Mekke'de yaşayan zalim bir kabileydi. O yüzden Mekkeliler onlara savaş açtılar. Cürhümlüleri yenilgiye uğratıp Mekke'den kovdular. Buna karşı Cürhümlüler Mekke'den çıkmazdan önce Zemzem kuyusunu kapatıp yerine belirsiz bir hale getirdiler. Yıllar geçtikten sonra Abdülmuttalip rüyasında Zemzem kuyusunu kazdığını gördü. Abdülmuttalip Allahu Teala kendisinden kuyuyu kazmasını istediğini hissetti. Kuyuyu yeniden kazmaya kalkınca Kureyşliler ona engel olup hiç kimse ona destek olmadı. Bu olaydan sonra Abdülmuttalip ona destek olmaları için Allah'tan kendisine 10 erkek çocuk ihsan etmesini dilemiş. Yemin ederim ki Allah bana 10 erkek çocuk verirse bunlardan birisini Kabe'nin yanında kurban edeceğim dedi ve buna adak denir sevgili arkadaşlarım. Allah onun duasını kabul ederek ona 10 erkek çocuk verdi ve yıllar önce verdiği vaadin yerine getirme zamanı gelmişti. O da çocukların birini boğazlamaktı. Kurban adayını belirlemek maksadıyla oğulları arasında bir kura çektirdi. Kura en sevdiği ev. Abdülmuttalip oğlunu alıp Kabe'nin yanına boğazlamaya götürdü. Ama Kureyşliler ona engel oldular. Git bilgin adamı sor dediler. Bilgin adam ona şöyle söyledi. Bir tarafta Abdullah, diğer tarafta ise 10 deve olmak üzere ikisi arasında ok çekin. Eğer ok çocuğa çıkarsa her defasında develerin sayısına bir diyat miktarı daha ekleyin. Nihayet ok develere çıktı. Böylece Abdülmuttalip hepsini boğazladı. Kurban edilen develerin etlerinden Mekke halkı bol bol istifade etti. Alamadıklarını da hayvanlar paylaştılar.
Böylece sevgili arkadaşlarım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in babası El Zebih Abdullah bin Abdülmuttalib'in hikayesini tanıdık.